Merhaba arkadaşlar. Ee, yine bazı arkadaşlarımız soruyor. Hocam e, kanser vakalarında özellikle son aşamada e, neler yapılabilir şeklinde sormuşlar. Arkadaşlar e, son aşamaya artık geldikten sonra maalesef e, hastalarımızın durumu artık e, son merhaleye geldiği için e, bu süreçte artık vücutta tamamen bağışıklık sistemi çökmüş olur. E, ağrılar başlamış olur ve, ve bu ağrıların da e, dindirilmesi gerçekten çok müşkül bir hal alır. Benim tecrübelerimden görüyorum ki e, hem bağışıklık sisteminin e, rahatlatılması hem bu son aşamadaki süreçlerin e, hasta üzerindeki etkilerin rahatlatılması anlamında enerji seansı ciddi manada olumlu etkiler yapıyor. Özellikle ağrıların dindirilmesi konusunda uzaktan da çalışsak e, yine de biliyorum ki e, ağrılarda ciddi manada e, rahatlamalar oluyor. E, hastanın son aşamalarında da konforlu bir şekilde geçirmesini sağlıyor. Yani enerji seansları her durumda e, kanser vakaları her aşamasında olumlu etki gösterir. E, bunu zaten e, enerjiyle ilgili e, çalışma yaptıranlar bilir. Teşekkürler.